Kurtuluş'ta beş sene bakkalcılık yaptım. Orada işlerim güzel gitmedi. Pangaltı'na geldim. Orada bir yer buldum. Şu an durduğum yer. on iki senedir de buradayım. Bu pandemi başladı. Pandemiden dolayı işlerimiz bayağı düştü. Hafta sonu mesela cumartesi, pazar onda açıyoruz, beşte kapatıyoruz. Gelirimiz az, giderimiz çok. Kira aynı, vergi aynı ama gelir yok. En çok kredi kartıyla iş yapıyoruz. Mesela bakıyorum komşular geliyor, benim borcum var. Geçinemiyorum, bana hep birkaç günlük borç ver. Büyük marketler tabii ki millet oraya koşuyor. Ama borç oldu mu bize geliyorlar. Parası olduğu zaman direktmen markete gidiyor. Orada biz de sıkıntı çekiyoruz.